Arkaya ne oldu? Hayır ama Biz bugünü bütün şehitlerimize borçluyuz. Ve ben size e, ilk şehidi Çingiz Kasımov'a kesildiği kitaptan bir şehri seslendireceğim. Silahıyla azad olup bu eller. Vetenin derdine koy verenleri. Aslı vetenimde küskün o günler. Gelin unutmayak eli gitlerin. Vetenin derdine Hay verenleri. Azad etti bu torpağı kanıyla. Ucağında göylere şehit adıyla. Öne gitti üç rehli bayrağıyla. Gelin unutmayak el Vetenin derdine Hay verenlerin. Ezli düşmenlerin başını burada. Sahip çıktı torpağına bu yurda. Kanmadı bu kaldı. Gitlerin ve dərdinə derdine hay verenlerin ve ten de pek nedir Can dünyaya hak damasıyla. Ucandı göylere şehit adıyla. Gelin unutmayaq gitlerin ve vətənin derdine hay verenlerin vətənin dərdinə derdine hay verenlerin. <laughs> 非常好了。